Bu dolu dolu stoacı bilgelikle dolu videoyu kaçırmamak için hemen abone ol, like'ını esirgeme. Hayat yolunuzun şirketiniz tarafından şekillendiği bir sır değil. Stoacılığın eski bilgeliği bize değiştiremeyeceğimiz şeyi kabul etmeyi öğretir, ancak bize çevremizi seçmeme konusunda seçici olmamamız gerektiğini hiçbir zaman söylemez. Size, gerçek bir stoacı olarak uzak durmanız gereken 10 kişi türünü paylaşmak istiyorum, hor görme amacı gütmeksizin, sadece barışı arayışımızda. Hazır ol dostum, bu video stoacı bilgelikle dolu. Ebedi şikayetçi. Sürekli şikayet edenlerin etrafında ağırlık hissi vardır. Stoacı için bu davranış, gereksiz acı yaratır ve yaşamın geçici olduğu anlayışından uzaklaşır. Zehirli eleştirmen. Eleştiri, saf niyetle verildiğinde büyüme için bir araç olabilir. Ancak zehirli eleştirmen, büyüme için değil, kontrol için kullanır. Gerçekten yapılandırıcı eleştiri ile toksik eleştiriyi ayırmak önemlidir. Drama manyağı. Hayatın inişleri ve çıkışları olsa da kaosa bağımlı gibi görünenler vardır. Stoacı için bu enerji içsel huzuru bozar ve mantıklı düşünceyi bulandırır. Sürekli rekabetçi. Hayat bir yarış değil, tadını çıkarmamız, anlamamız ve değer vermemiz gereken bir yolculuktur. Sürekli rekabetçi, herkesten daha iyi olma değerini taşır, sürekli hareketli bir hedefin peşindedir. Seneca'nın hayatı erteleyerek zaman hızla geçer sözünü hatırlayın. Aşırı tüketici, ölçülülük, stoacı felsefenin bir direğidir. Aşırı tüketici sürekli zevk arar. Bu da onların dengesizliğe ve istikrarsızlığa yol açabilir. Siner. Şüphecilik sağlıklı olabilir. Ancak siner dünyaya karşı sürekli negatif bir bakışa sahiptir. Bu enerjiyle çevrili olmak yorucu olabilir. Egoist. Kendi değerini bilmek önemlidir. Ancak özgüven ile kibir arasında bir çizgi vardır. Egoist başkalarının gelişimini gölgede bırakabilir. Gıybetçi, dedikodu, güveni ve anlayışı yok etmek için bir araç olabilir. Dedikbetçi ile ilişki bu tür negatif etkilerden kaçınmayı gerektirir. Enerji vampiri bir etkileşimden sonra enerjiniz tükenmiş gibi hissettiren kişidir. Stoacı için bu tür kişilerle ilişkiye girmek, içsel enerjinizi korumak için önemlidir. Pesimist kral. Her şeyin negatif tarafını gören kişidir. Stoacı için bu tür bir bakış açısıyla ilişki, dengeli bir bakış açısını sürdürmeyi zorlaştırabilir.
Bağlamını yarat. Yaşam, değişimin sürekli dokusunda bir yolculuktur. Her an, geçmişi bırakıp geleceğe doğru adımlar atmamız gereken bir kesişimdir. Stoacılık, bu değişimle barış içinde olmayı, kontrolümüz dışındaki faktörlere karşı kabullenmeyi öğretir. Anı değerlendir. Günün her anı birer öğretidir. Stoacı bakış açısıyla, olumlu veya olumsuz, her deneyim bize içsel bir güç katar.
Dış dünya değişkenken iç dünyamızın sabitliği stoacılığın temel ilkesidir.
Kendi yargılarına dikkat et. Stoacılık, dış olaylara yargılarımızın eşlik ettiği gerçeğini vurgular. Bir olayın değil, ona yüklediğimiz anlamın bizi etkilediğini anlamak, içsel huzurun anahtarıdır. Bağımsızlık ve bağlılık dengesi. Stoacılık, bağımsızlık ve bağlılık arasında bir denge kurmayı öğretir. Diğerlerine saygı gösterirken içsel gücümüzü korumayı unutmamalıyız. Doğanın akışına uyum sağla. Stoacılık, doğanın akışına uyum sağlamayı önerir. Kontrolümüz dışındaki olaylara direnmek yerine onları kabullenerek içsel huzur bulabiliriz.
Bağlamını yarat. Yaşam, değişimin sürekli dokusunda bir yolculuktur. Her an, geçmişi bırakıp geleceğe doğru adımlar atmamız gereken bir kesişimdir. Stoacılık, bu değişimle barış içinde olmayı, kontrolümüz dışındaki faktörlere karşı kabullenmeyi öğretir. Anı değerlendir. Günün her anı birer öğretidir. Stoacı bakış açısıyla, olumlu veya olumsuz, her deneyim bize içsel bir güç katar. Dış dünya değişkenken iç dünyamızın sabitliği stoacılığın temel ilkesidir.
Kendi yargılarına dikkat et. Stoacılık, dış olaylara yargılarımızın eşlik ettiği gerçeğini vurgular. Bir olayın değil, ona yüklediğimiz anlamın bizi etkilediğini anlamak, içsel huzurun anahtarıdır. Bağımsızlık ve bağlılık dengesi. Stoacılık, bağımsızlık ve bağlılık arasında bir denge kurmayı öğretir. Diğerlerine saygı gösterirken içsel gücümüzü korumayı unutmamalıyız. Doğanın akışına uyum sağla. Stoacılık, doğanın akışına uyum sağlamayı önerir. Kontrolümüz dışındaki olaylara direnmek yerine onları kabullenerek içsel huzur bulabiliriz.